Diyor şöyle. Düzeltiyorum.
İlk okulda başladım, okulda gördüm. Ee, sonra e, kulübe yazıldım. Ondan sonra böyle sevdim. Ondan sonra devam ettim, öyle oldu. Heyecanlandım ama herkes beni <laughs> yeniyordu yani. O zaman hiçbir şey alamamıştım. İlk turnuvamda yani bir maç kazanabildim. Herkes beni yendi. Ama sonrasında kendimi geliştirdim. Çalıştık antrenörümle. Ondan sonra Türkiye Şampiyonası'na gitmeden önce daha fazla çalışmaya başladık. Sonra Türkiye Şampiyonası'ndan sonra Edirne'ye gittik turnuva için. Gebze'ye gittik, İstanbul'a falan gittik. E işte ondan sonra da Avrupa Şampiyonası'ndan önce çok daha fazla çalıştık ve Avrupa Şampiyonası'nda birinci eş puanla gittik. Önce Türkiye Şampiyonası oldu. Onda üçüncü oldum. Sonra Avrupa'ya, Avrupa Şampiyonası oldu. Onda da birinci ile eş puanla ikinci oldum. İşte öyle geçtim. Çok çalıştım ve başardım. Bu kupayı hak ettiğimi düşünüyorum. Çok heyecanlandım. Yani böyle yani ülkemi temsil ettiğim için de mutluydum. Dünya Şampiyonası. Ve satranca devam edeceğim.
E, Kumsal'la anaokulunda tanıştık. E, ondan sonra böyle bir yeteneğini fark ettiriyordu zaten. Arkasından e, kulübümüze davet ettik kendisini. Kulüpte başladık çalışmalara. E, kulüpteki çalışmalardan sonra bireysel çalışmalarımız gerekiyordu. Güzel bir e, birlikte güzel bir frekans yakaladık. Çalışmalarımız devam etti. Türkiye Şampiyonası'na e, katılmaya karar verdik İl birinciliğinden sonra.
E, Türkiye Şampiyonası'nda çok güzel bir sporcuydu gerçekten. E, disiplinliydi, azimliydi, dediğim her şeyi çok güzel yapıyordu ve e, çok güzel bir derece elde etti orada. E, Federasyonun Avrupa'da, İrlanda'da yaptığı e, Avrupa Şampiyonası'na, Avrupa Okullar Şampiyonası'na da davetli sporcu olarak gitti. Orada da çok güzel bir performans gösterdi. Birinci ile eş puanlı olarak ikinci oldu şu anda. Ee, önümüzde yeni hedeflerimiz var tabii ki. Dünya Şampiyonası var. Ee, önümüzdeki yıl yine Türkiye Şampiyonası'nda e, şampiyonluk bekliyor, kendisi bekliyor. Öyle hedefleri var. Bu çok aslında benim gördüğüm bir şey değil. Yani e, bu kadar kısa süre içerisinde, çünkü sekiz ay oldu biz Kumsal'la satranca başlayalı. üç ay olduğunda Türkiye üçüncülüğünü almıştı. Oradan beri beş ay geçti ve bu kadar süre içerisinde gerçekten çok çalıştık ve çok çalıştığımız için başarılı oldu. Ee, bu kadarı tabii ki bu kadar hızlı gelişim gösteren ben sporcu çok nadir tanıyorum. Ee, güzel bir başarı, mutluyuz yani Kumsal açısından.